İnsan biliyoruz ki hep yiyerek kendini güvende hissettiği için daha da güvende hissetme arzusuyla yeme ve depolama ihtiyacı duyabiliyor. Mars-Plüto sekstili de netleşeceği için aslında bu beklenmedik olayların içinde dahi bir şeyleri değiştirebilme, dönüştürebilme, bağışıklığın hızla düşebileceği bir hafta içindeyiz. Hani sabah uyanamadım, işe geç kaldımlar fazla olabilir. Merhaba, ben Karma Astrolog Özlem Somuncu. Nasılsınız? Diliyorum keyifler yerindedir. Bu hafta size yirmi dokuz Nisan beş Mayıs gökyüzü gündemini anlatacağım. Haftaya Ay Oğlak Burcu'nda başlayacağız. Ay aynı zamanda deklinasyon dışı, biraz katı, duygularla aramıza mesafe koymuş, görev insanı ruhuyla yola çıktığımız bir hafta olabilir. Ciddiyet ve sabır gerektiren işlerde oldukça başarılı olabiliriz ve buna da yeltenebiliriz. yirmi dokuz Nisan'da Mars-Neptün kavuşumu netleşecek. Aslında geçtiğimiz haftadan beri enerjisini hissediyoruz. İnanç temelinde eylemlere girişebiliriz biraz. İnandığımız şeyler uğruna kendimizi feda etmeye yatkın olduğumuz bir gün. Duygularımızı güçlü bir şekilde ortaya koyarken biraz da fiziksel olarak halsiz ve yorgun hissedebiliriz. Bağışıklığın hızla düşebileceği bir hafta içindeyiz. Hani sabah uyanamadım, işe geç kaldımlar fazla olabilir. Mars'ın aynı zamanda analitik pozisyonu Şeyhat Yıldızı ile kavuşumu bize beklenmeyeni de bekle diye hatırlatıyor. otuz Nisan'da Venüs Boğa burcuna geçiyor. Aşağı yukarı bir ay, yani Mayıs boyunca burada kalacak hemen hemen. Venüs Boğa serüveni boyunca da gökyüzünde toprak elementi yavaş yavaş artmaya başlayacak. Bu nedenle de bizim güvenlik arayışımızın çok yükseldiği bir ayda olacağız aslına bakarsak. Haftaya çok etki yayıyor ama aya genel bir etki yayıyor. Evrensel sembolizm her alanda ayakları yere sağlam basma isteğini artıracak gibi görünüyor. Öyle ki bu haftadan itibaren bahar geliyor halbuki. Öyle ki yeme içme ve iştahta artış söz konusu olabilir gibi görünüyor. Ve insan biliyoruz ki hep yiyerek kendini güvende hissettiği için daha da güvende hissetme arzusuyla yeme ve depolama ihtiyacı duyabiliyor. Böyle zamanlarda biraz dikkat etmekte fayda var gibi görünüyor. Aynı zamanda yatırım odaklı olduğumuz bir süreç başlıyor. İkili ilişkileri de tıpkı bir yatırımmış gibi görebiliriz ve insanlarla ilişkiler kurarken bana gelecekte lazım olacak bakış açısı biraz zihnimizde açılmaya başlayabilir. İnsanların da bize böyle yaklaştığını görebiliriz. Fazla çıkarcı noktaya gitmediği sürece aslında sağlam adımlarla ilerlemek adına insanın biraz ihtiyaç duyduğu bir şey var. Çünkü insanın insana ihtiyacı var. Neyse, bir Mayıs'ta Mars Koç burcuna geçiyor. E sonunda diyoruz çünkü Mars Balık burcundayken geçtiğimiz bir buçuk iki ay boyunca oldukça hassas, kırılgan, eyleme geçme noktasında aman boş verci, hatta ben seni Allah'a havale ediyorum gibi bir tutum sergilemiş olabiliriz. Oysa ki Mars Kıpır kıpır bir enerji, hayat enerjimiz, eyleme geçme biçimimiz, olaylar karşısında tepkimiz, enerjimizi nasıl ortaya koyduğumuz, cinselliğimizi ifade ediyor. Koç'a geçmesiyle birlikte önümüzdeki iki ay boyunca ve bu haftada çok etkisini yoğun bir şekilde göreceğiz. Ne yapacak? Bizi daha eylem insanı haline getirecek. Daha hızlı hareket edeceğiz. Kıpır kıpır olacağız, heyecanlı olacağız. Biraz o noktada da dikkatli olmakta fayda var. Neden? Çünkü Mars bu serüvenini işin açıkçası tutulma noktalarını tetikleyerek ilerleyecek önümüzdeki aylar boyunca. O nedenle de hani hızlı ve heyecanlı başlayan şeyler çok fazla hayatımızda yer etmeye başlayabilir. Bu süreçte hayat enerjimizi iyi kullanabilmek adına spor yapmanızı elbette tavsiye ederim. Özellikle bu hafta baş ağrıları, işte yüksek tansiyon nedeniyle ortaya çıkabilecek beyin kanamalarına karşı dikkatli olmakta fayda var gibi görünüyor. bir Mayıs'ta Ay Kova burcuna geçiyor ve Güneş'e kare yapacak. Akrep dolunayının etkilerini görebiliriz. Yani biraz krize çekilmeye meyilli olduğumuz bir haftadayız. Özellikle bir Mayıs gününde. Bu durumda da aslına bakarsak hızla böyle o krizden uzaklaşma ihtiyacı duyabiliriz ve aynı zamanda Venüs ve Plüton arasında da minör bir tehlikeli açı var. Tutku, kıskançlık, arzu, manipülasyon, bu da çok fazla görünebilir. O yüzden hem para alanında, kaynaklar noktasında krizden uzak durmakta hem de ilişkilerde krizlerden uzak durmakta fayda var gibi görünüyor. iki Mayıs'ta gece geç saatlerde Ay Balık burcuna geçecek ve bizim hassasiyetimiz de birkaç gün boyunca artmaya başlayacak. Biraz alıngan tutumlar sergilemeye müsait olabiliriz. iki ve üç Mayıs serüveni sürecinde, e, anlaşılmadığımız, e, diğer taraftan insanların bizim duygularımızı pek anlamaya gayret etmediğiyle ilgili düşünceler gelişebilir. Melankoliye meyilliyiz kısacası. E, ve iki Mayıs'ta Plüton Kova burcundaki ikinci retrosuna başlayacak. Biliyorsunuz Plüton daha önce de Kova burcunda retro yaptı ve Oğlak burcuna döndü. Ve şimdi yeniden son kez bir daha dönmemek üzere Oğlak burcuna doğru retro yapmaya başlayacak. iki Eylül'de Oğlak burcuna geçecek ve on üç Ekim'de kısa bir süre gördüğünüz gibi bir daha dönmemek üzere aslında burayı terk edecek. Uzun bir süreç ama retro burada başladığına göre özellikle hayatımızda böyle kirli, e, kirlendiğine inandığımız, çürüdüğüne inandığımız, toksikleştiğimiz, ne inandığımız, biz de olabiliriz bunun içinde. Şeyleri temizle zaman, temizleme zamanı uzun vadede başlıyor diyebiliriz. üç Mayıs'ta Ay Uranüs Jüpiter'le kare açı yapacak. Dürtüsel tutumlar sergilemeye müsait olduğumuz bir süreçteyiz ve, e, aslında haritamıza baktığımızda beklenmedik olaylara çekinmeye meyilli olacağımızı görüyorum. Ve beraberinde Mars-Plüto sekstili de netleşeceği için aslında bu beklenmedik olayların içinde dahi bir şeyleri değiştirebilme, dönüştürebilme, O olayları, e, krizleri ortadan kaldırma, arındırma dürtüsü içinde güçlü olabileceğimiz bir süreç olduğunu söylüyor ve üç Mayıs aynı zamanda ikna gücümüzün oldukça yüksek olduğu bir gün diyebiliriz. dört Mayıs'ta Ay gece yarısı Koç burcuna geçiyor ve tutulma noktasına doğru, Terazi burcundaki tutulma noktasına doğru ilerleyen Mars'la kavuşuma ilerliyor. Bu noktada gergin, heyecanlı, hızlı başlangıçlar söz konusu olabilir. Özellikle terazi ikili ilişkileri adalet konularını işaret ediyordu. Mars bu konuları açığa çıkaracak gibi. beş Mayıs'ta ise Ay, Merkür ve Şiron kavuşumu netleşecek. Özellikle baş bölgesi yaralanmalarına karşı dikkatli olmakta fayda var. Aynı zamanda şifa çalışmaları yapabilirsiniz. E, veya işte, e, kan, e, ölçümlerinizi yaptırabilirsiniz. Yaptırdıysanız ilaçlarınızı dikkatle alabilirsiniz. Bu noktada, e, sağlığa dikkat etmek gereken bir hafta sonuymuş gibi görünüyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, lütfen, e, haftayla ilgili özellikle istediğiniz, arzu ettiğiniz bir şeyler varsa yoruma eklemeyi unutmayın. Sizin için çekmeyi seve seve istiyorum, kabul ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.